Merhaba, ben Seyithan. Bugün size formdan veri almayı göstereceğim. Formdan veri nasıl alınır? Bunun için iki sayfaya ihtiyacımız var. İlki HTML sayfası, ikincisi PHP sayfası olabilir, fark etmez. İlkinde neden HTML kullanıyoruz? Çünkü input type yani text kutusu kullanmamız gerekiyor. Kutu dediğimizde burası. Bunu PHP'de yapamıyoruz. O yüzden HTML'de kullanacağız bunları form kullanarak. Bunları gönderdiğimiz zaman ikinci sayfamızda bunları alıp ekrana yazdırmamız gerekiyor. Onun için de PHP kullanacağım ben. Şimdi bunu nasıl çalıştığını göstereyim size. Burada herhangi bir şey yazdığımız zaman yeni sayfaya gösteriyor onu. Bunun örneğine gelirsek burada bunu tekrardan yazalım biz. Önce HTML'imizi açalım. Sonra body'mizi açalım. Şimdi bunları kapatmamız gerekiyor. Body'miz içine HTML formumuzu açıyoruz ki kutucukları yazabilelim. Form action bu yeni sayfada, daha doğrusu hangi sayfaya gönderirsin? Biz ikinci sayfamızın ismini a.php verdik. O yüzden ben a.php yazacağım. Bu metot da ikiye ayrılıyor. Get ve post. Bunlar ne işe yarıyor? Get yaptığımız zaman burada açıklaması yazıyor. Ne gönderdiğimizin. Post yaptığı zaman yazmıyor. Post gizlilik olarak kullanılıyor. Ama ben get kullanacağım. Formumuzu da kapatalım. Evet, şimdi formumuzun içine kutucuklarımızı oluşturabiliriz. Onun için de input kullanıyoruz. Text'im kutucuğumuza bir isim vermemiz gerekiyor ki karşı taraftan alalım. Şuradaki ismini alacağım ben. Gördüğünüz gibi yazı var orada. Ben de buraya yazı koymak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ilk kutucuğumuzu oluşturduk. Bakalım ne çıkacak burada. Bakın boş bir kutucuk. Ya gönder tuşumuz yok çünkü onu oluşturmadık. Onu da yapalım. Yine input'la yapacağız ama bu sefer type'ine text koymayacağız.
Gördüğünüz gibi type'ine text yazmadım, submit yazdım. Submit göndermek olarak geçtiği için buton olarak sayıyor. Value'de butonun üstündeki yazı olarak geçiyor. Gelin size göstereyim. Bakın gönder yazıyor butonun üstünde. Bunu değiştirirsem, value'yu silersem direkt farklı bir şey çıkacak. Bakın G'si büyük oldu. Ben buraya value yazdığım için böyle çıkacak. Bu sayfayı bitirdik. Şimdi ikinci sayfamızı yazacağız. Burası çekeceğimiz sayfa olduğu için PHP kullanacağım ben. Önce çekeceğimiz şeye bir değer atacağız ki aşağıda yazdırabilelim. Dediğim gibi ben burada get'le gönderdiğim için get'le çekmem gerekiyor. Post'la çekemem bunu. O yüzden get'le alacağım. Burada yazdığım yazı da kutucuğa ne yazdım, kutucuğun ismini yazacağım oraya. Ki çekebilsin. Sonra echo ile ekrana yazdırmak istiyorum bunu. Burası bu kadardı. Kod kısmımız. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Bakın gördüğünüz gibi bir hata verdi. Bakalım neymiş hatamız. Hatamız sanırım get'i küçük yazmak. Bunu değiştireyim, büyük yapayım. Şimdi kaydedelim. Baştan deneyelim. Gördüğünüz gibi çalıştırdım. Yazdığım şeyi tekrar gönderdi bu tarafa. Örnek bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere.